Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Şimdiki açılımımız dönüş var mı diye bakacağız. Bakalım dönüş bekleyenler, ayrı olanlar, küs olanlar, iletişimi olmayanlar da dönüş var mı buna bakacağız. Tabii ki harf olarak bakıyoruz. Bakalım isminin içinde, isminin ve soy isminin içerisinde M, A, B, K, L ve İ harfleri var ise bu açılım sizin için dönüş bekleyenlerde neler varmış bakalım. Enerjiler o yönde, buna niyet ettim çünkü. Tekrar ediyorum. İsminin ve soy isminin içerisinde M harfi, A harfi, B harfi, K harfi, L harfi, İ harfi var ise bu açılım sana. Lütfen dinle. Haydi bakalım neler varmış, dönüş var mı, ne olacak diye bakacağız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Haydi bakalım hemen kartlarımızı açıyoruz ve sizler de görün. Dönüş var mı? Bakalım eylem var mı? Oo, <laughs> çok güzel. Şöyle seçmek istiyorum. Hmm. Önce bir kartlarımı seçip sonrasında yorumlamak istiyorum. Tabii sizler net görmeniz açısından şöyle tam da önümüze getireyim onları. Evet, altlarına da destek kartı seçeceğim ve yorumlayacağım. Sizler de bu arada odaklanıp dinleyebilirsiniz. Hmm. Evet, bu desteğimi kullanmak istedim bir de altlarına da. Hadi bakalım dönüş var mı? Hmm. Şimdi şunları bir seçeyim. Ondan sonra bir düzelteyim. Daha net görebilmeniz açısından. Evet. Bir düzeltelim bakalım. Biraz daha yukarıya almam gerekiyor. Görebilmeniz için. Evet, dönüş var mı dedik. Siz de sanıyorum odaklandınız ve e, alın ve kabul edin tabii ki. Biraz daha böyle düzeltebilirim belki. Hı, şimdi çok daha iyi oldu. Hadi bakalım dönüş var mı? İçinde bu harfler varsa dinle bakalım dönüş var mı senin için. Evet, çok keskin bir bitişle bitmiş olabilir bu ilişkiniz. Çok keskin kararlarla kılıç gibi kesilmiş olabilir ve sanki hiçbir iletişiminiz yok, hiç kimse kimseden haber alamıyor gibi durumlar söz konusu burada. Ama kişi size bir teklifle gelebilir, bir iletişim, bir eylem gerçekleştirebilir sizin hayatınızda. Çünkü burada labirent Keskin bir kararla ayrılmış ve şu an çıkmaz bir labirentte olduğunuz için e, ilişkiniz tamamen kimse kimseyle bağı yok. İletişiminiz belki hiç yok. Haber alamıyorsunuz birbirinizden ve kimse kimseye e, hiçbir şekilde ışık yakmıyor. Böyle birden bitmiş bir ilişki olabilir. Kişi eylem yapabilir. Bir eylemle gelebilir size. Tekrar bir teklifle bir e, ulaşma söz konusu olabilir. Bir haber gelebilir oradan. Çünkü yenilenmesi gerekiyormuş, özgürleşmesi gerekiyormuş sizin bu ilişkinizin. Yani bu bitişi yaşamanız gerekiyormuş. Belki kökten değiştireceksiniz. Belki eski rutinde kalmamanız gerekiyordu. Artık maratona düşmüş olabilir ilişkiniz. E, çok biraz yenilik gerekiyormuş ilişkinize. Daha özgür bir ilişkiye geçmeniz lazım. Ve şu an onu düşünüyor aklınızdaki kişi. Daha farklı bir şekilde size doğru bir yönlenmesi olabilir kişinin. Evet ve bunu yine keskin bir kararla verebilir. Sizin beklemediğiniz, hiç beklemediğiniz bir anda pat diye karşınıza çıkabilir bu kişi. Çünkü güçleniyormuş şu anda. Gücünü topluyormuş, özgüvenini geri kazanmaya çalışıyormuş. Belki cesaret edemiyordu, belki sizin vereceğiniz tepkilerden korkuyordu. O yüzden ulaşamıyor, çok ulaşmak istiyor belki. Adım atarsam ne yapar, ne, te, ne konuşur mu, iletişim kurar mı, ne cevap verir, ne tep tepkisi ne olur gibi gibi bir sürü orada bir güvensizlik söz konusu olabilir ki karşı taraf zaten size bir haksızlık yaptıysa, güveninizde sarsıldıysa onu tekrar güveni nasıl kazanabilirim düşüncesinin içerisinde şu anda karşınızda ve aklınızda niyet ettiğiniz kişi, bu harfler olan kişi güvenini tekrardan kazanmaya çalışacak ve o bunun için hamleler yapacak, keskin hamleler de yapabilir. Biraz da kendini hazır hissetmesi gerekiyor. Biraz tedirgin orada ee, ve kişi tam net kararlarla gelecek. Belki sizi şaşırtacak bu kararları. Belki bugüne kadar gel gittiydi, net olamıyordunuz. Bir türlü niyetini, tavrını, birçok şeyi anlayamıyordunuz. Bir gün belki çok seviyordu, çok ilgiliydi. Ertesi gün hiç umursamıyor olabilir. Böyle bir karakter olabilir. Artık çok net olduğunu ve sizi kaybetmek istemediğini anlamış bir kişi var burada. Çünkü e, ferahlama zamanı gelmiş, başarıya giden yol diyor tüyü kartıyla beraber. Yani kişi de yaptığı hataların, yanlışların farkına varmış bir kişi var burada. Ve diyor ki artık evet ben farkındayım, hatalar yapmış olabilirim, seni kırmış, incitmiş de olabilirim. Yani hak ettiğin değeri de sana göstermemiş olabilirim. Ama artık anlıyorum ki ben, sen benim için çok önemli ve değerlisin. Ve değişmeye karar veriyorum. Bu ilişkiyi değiştirip yeniden başlamak, o labirentten çıkartmak istiyorum. Yenilenmiş bir şekilde, güçlü bir şekilde, özgüvenim sağlam bir şekilde senin karşına çıkmak niyetindeyim diyor aklınızdaki kişi. Oo, çok güzel. Alın ve kabul edin. Peki mesaj olarak ne söylermiş bize? Hadi bakalım bir aşk mesajı isteyelim. Ne söylemek istiyor?
O da gelmek istemiyor. Bakın ne diyor? Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun diyor. Sürekli sizi düşünüyormuş arkadaşlar. Kişi aklınızdan bir türlü aklından sizi çıkartamıyormuş. Rüyalarında da sürekli sizi görüyormuş bu kişi. Yani kişi de artık bir şeyler idrak etmiş. Birazcık kafasına dank etmiş bence ve sizin kıymetinizi ve değerinizi anlamış bir kişi var burada. Tabii ki ne yapacak? Kaybetmemek için e, hamleler yapması gerekiyor. Sizin gönlünüzü kazanması gerekiyor ve o güveni tekrardan sağlaması gerekiyor ki bir şeyler rayına otursun. Tabii ki zamanla süreçli olacak şeyler. Ama kişinin sizi kaybetmemek istemesi, e, burada anlaması da çok güzel bir şey aslında. Çünkü bunu değerinizi anlamış, kıymetinizi anlamış ve bunun için diyor tekrardan e, sana ulaşacağım diyor. Ama senin tepkinden ve tavrından, davranışlarından da çok korkuyorum diyor. Birazcık kendimi hazır hissettiğimde bunun için ulaşabilirim sana mesajı geldi. Ama sürekli sizi rüyalarında gördüğü ve her gün her gece de sizi düşündüğü, aklınızdan da hiç çıkmadığınızı dile getiriyor aklınızdaki kişi. Bu harfleri içinde, soy isminde, adında bu harfler var ise bu mesaj sizeydi. Alın ve kabul edin. Bakın bakalım hangi enerjilerle size geldi bu mesaj. Neler getirecek sizlere. Bir deneyin, bir tartın, bir ölçün, bir biçin bakalım. İnşallah güzelliklerle gelsin. Tüm güzellikleri size getirsin. Tüm dönüş bekleyenler, umut edenlerin yolları açık olsun. Ve açılımımız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Yakın zamanda güzel haberlerinizi de buradan paylaşın. Bizler de sizlerle mutlu olalım. Mutluluğunuza ortak olalım, paylaşalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.